Allah'ın aşkına diyorum bak bir saniye be. Oh Allah'ım sabır. Fatih vallahi bak kendimi hiç güvende hissetmiyorum şu an. Fatih bir duralım bakalım, bir gelen giden var mı bir bakalım la. Vallahi billahi acar gidiyorum ha. Abi böyle kalam ya. Tamam bindik bu kadar yeter. Fatih bak bu yol uzun şeref yapma. Oh. Yeter yeter bu kadar yeter ya. Yeter ya. Ne olacak ya? Duyuyor musun beni? Ha sen beni duymuyorsun. Havaya konuşuyor zaman koyayım. Ananı oğlum vallahi korkuyorum. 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 Adam. Nasıl bir bağırış ama? Adam gibi bağırsan ya desen ya. Ya Fatih. Kim arıyor zaman bunu? Kim arıyor? Oh, pardon yanlış ben gördüm. Arkadaşlar galiba bunu yayınlayacak mı yayınlamayacak mı ben bilmiyorum ama biraz da samimi olmak taraftarıyız her zaman. Ananı sikeyim! Yapma bana bunu yapma! Ananı sikeyim. Oğlum vallahi billahi motor bilenlere bak buradan sesleniyorum da. Yani akıl yok ya. Ya mantık işi değil bu ya. Askerlik gibi ya. Yani bunu hangi mantıkla yaparsın? Ben onu anlamıyorum ya. Öyle sikeyim ben. Fatih götüm tutuşuyor götüm. Oğlum çocuğu öldüreceğiz sıka sıka ya. Ananı yeme bir dakika bir tövbe tövbe ya Rabbi estağfurullah azim. Ve tövbe. Allah Allah ya. Bu kadar da korkunç bir şey değil mi sanki ya? Yalnız ya tabi yani tam olarak sıçma evresine girmedik sanırım yani. En son gördüğümüz hız neydi bilmem ama ya şu benzinlikleri gördükçe moralim bozuluyor ya. Yani keşke ülkede doğalgaz yerine petrol çıksaydı da bu benzin fiyatları böyle olmasaydı.
Oğlum oğlum ya. Oğlum bak radar oğlum radar. Aman aman bu çocuk radar madar dinlemiyor ki. Lan lan kendimi yormuyorum ya. Allah Allah. Ya gece gece ya. Ya arkadaşlar yani vallahi billahi. Yani iflah çıktım burada ya. Ya oğlum şu ışıkları kırmızı yapın. Kırmızı yapın şu ışıkları. Ya ışıkları ışık. Rüzgarlı. Nasıl ya durmadım ya. Oğlum, oğlum kafamdan kaç çıkıyor. Oh. Oh. Allah'ım yarabbim yüz yüze oh diyor zamanı koyayım ben tövbe yarabbim. Allah'ım ben hiç normalde küfür etmem ama yani etmek istemiyorum ama yani niye böyle oluyor ya? Tövbeler tövbesi adamı günah sokmaktan başka hiçbir şey değil. Derken bir tane daha benzinlik yine morallemin içine yani. Bizim kendimize transit olduğu için maşallah var. Bacakla titriyor. Bu normal mi ki? Bacakla köpek gibi titriyor şu an. Bu normal mi ki? Bak Fatih ama basmanın bir lüzumu var mı? Yok. Kapanma! Aman aman eşek gibi alırız. Ya oğlum yani bu kadar basmanın bir lüzumu yok ya. Ya götüne bir çalınmış beygir gibi ya. Ya oğlum kovalayın arkamızdan ya. Ya oğlum kovalayın bana benim ne haberim yok ya. Vallahi billahi sesim gidecek ya. Bu ses bana lazım mı ya? Ya oğlum önümüze durun bir şey yapayım da bir yavaşlayayım be. Ya vay. Vay benim hani sikeyim. Ne sikeyim yani fiştekler arıyoruz ya. Ya iyi ki tuvaletim yok benim. Ya aman amanım. Ya oğlum. Yani bu normal değil yani böyle şeyler. Bunları yapmayalım lütfen. Hani biz yapıyoruz böyle salak gibi gecenin bu amanın tövbe yarabbim vaktinde ama siz yapmamaya çalışın böyle şeylere. Ve amanın tövbe yarabbim. Artık yapma bu çok kötü. Ama tövbe yarabbim yavaşlaması da bu kötü burada yani. Hayır hızlanırken ayrı bir yok, yavaşlanırken ayrı bir yok yani. Allah'ım sabır ver. Yani bu anın, bu günün artık bitmesini mi istiyorum diyeyim artık yani. Şu an aynı oturduğum şekildeyim. Yok yani yok. Yani bu işte akıl, mantık, zihin, fikir arama. Allah razı olsun devletimizden kırmızı ışıkları yaktığı için. Devletimize, milletimize teşekkür ederim kırmızı ışık yandığı için. Bacaklarım titriyor ya. Yani bu Allah kahretsin diyecek şekilde yani. Yapma oğlum. Durup dururken yani bastın mı çok yakar diyorum ben. <clears throat> Oğlum bağırmaktan sesim gıcıklaştı ya. Oh oğlum ben daha yeni pozisyon değiştiriyorum çünkü bacaklar titriyor ya. Vallahi yani kendimden titriyorum ya şu an. Ellere baksana ya benim ya. Yani çok kötüyüm şu an ya Fatih. Gülüyorum gülüyorum ama ben de sana başka zaman götümden gülerim yani. Oğlum bu arada gözlükler buharlaştı. Aman tövbe yarabbi ya. Ya of Allah'ım sabır. Be oğlum yapma böyle şeyler birden. Bak bunu arabada da sen çok yapıyorsun yani. Bir daha bilmeyeceksin. Son bu. Ne oğlum dur la kırmızı la valla cezayı yedirtirsin ondan sonra bak ha. Fazla da kırmızıyı yakmayacaksın. Yani çaprazımızda cami ve böyle şeyler yapmak hiç uygun değil cami yanında, biliyor musun? Bak adam dönüyor ne güzel ha. Dönün abi. Geçin amına koyayım. Yaya geçinden geçene yol ver. Azıcık yavaşla bak. Yani yavaşla diyoruz ya. Ya sakın bak ha. Sakın diyorum yani. Gece gece başımıza iş almayalım lütfen. Fatih vallahi maşallah 5 dakika sürecek dedin ama yani ortalığın. Ne oğlum bunlara gerek yok diyorum yani. Bunlara artık hiçbir şekilde gerek yok. Zaten Kütahya bu kadar ama yani Kütahya'nın başka bir maalesef yani üzülerek kendi memleketimiz hakkında konuşuyoruz. Bu hiç iyi bir şey değil. Yani Kütahya'nın bilenler bilir zaten bir serası vardır, bir de sevgi yolumuz vardır bizim. Sevgi yolunda yürüyenler çok mu seviyor? Tarzında sorular falan geliyor bazen. Saçmalamayın yani. <clears throat> Böyle bir soru yok. Ha, sağa döneceğimiz için serbest öyle mi? Yani keşke onu da yasak yapsaydınız. Böyle şeylere gerek yok. Bak burada radar olabilir mesela yani buralarda da fazla basmanın bir lüzumu olmadığını düşünüyorum ben. Yani iflahımız mı artık affedersiniz arka tamponumuzdan sesler gelmeye başladı. Yani titremekten midir nedir? Zaten bacağımın ben lifinin koptuğunu hissediyorum şu an. Titremekten tansiyon hastası, kalp hastası gibi tutuyor. Zaten yaşıtlarına göre de emsallerine göre hem temiz hem büyüğümdür. Büyük gösteriyoruz yani. Şu an ben de bir 80 yaş ve üzere <clears throat> bazen 90-100'e kadar çıkabiliyor bu. Kalp rahatsızlığı tövbe yarabbi yok ama var gibi yani neredeyse. Ne ya?
El salla.
Kameraya el sallıyorum. Şu an benim sesim. O benim işte. Kameradaki benim. Şu an benim oğlum yani. <clears throat> Yani bunlar hoş değil ama bunları yapmak zorundayım ben. Fatih beni duyuyor mu la deminden beri? Deminden beri. O iyi. Sen daha bir dinlesen iyi olur. Bermuda büfe bu da meşhurdur. Şu Bermuda büfeyi çeksen ya.
Çekiyorum.
Heh. Bu da yılların Bermuda büfesi. Yani başka da bir şey yok zaten bu çevrelerde. Var. Var olmasına da. Ya arkadaş bir büyük bir alışveriş merkezi, bir gençlerin eğleneceği, yani şu belediyeyi yaptılar Allah razı olsun. Fatih giderken mutlaka bu belediyemizi çek. Tek yerimiz çünkü başka bir yer yok Kütahya'da ya. Burası konserlerin verildiği, artık burası başka bir yer olmadığı için Kütahya'da. Ama ne tövbe yarabbim kendime haber sunuyor gibi hissediyorum.
Kendime haber sunuyor gibi hissediyorum ya. <clears throat> Bu sesler normal. Bağıra bağıra konuşturuyor sağ olsun Fatih. Belediyeyi çekiyor şu anda. Belediyeyi görüyorsunuz. Belediye tabi arada da bir yola bak da. Yola bak sen galiba, boş ver belediye. Tamam, millet göreceği kadar gördü belediye yani. Bu kadar yeter. Sanki çok güzel bir şeymiş gibi. Tamam yine güzel de arkadaş bu kadar. Yani Allah razı olsun devletimiz, milletimiz, tamam görkemli yapmışlar ama buranın elektrik faturası her ay yaklaşık bizden çıkıyor. Onu da ne oldu? Oo. Ne yapayım, sabahtan beri konuşuyorum yani, sesim soluğum da kısıldı. Bizim eve doğru gidiyor arkadaş. Bakalım durum ne olacak yani. Anam oğlum yanlama da. Yani araba değilsin, bir şey değilsin. Niye yanlıyorsun ki sen şimdi yani? Bunlara gerek yok. Zaten yani arkadaşlar <clears throat> yani YouTube'dan alakamız olmadığı konuşma tarzımızdan belli oluyor. Kendimize esnaflık yaptığımız için samimiyet gereği yani samimi olmaya çalışıyoruz. Yeteri kadar. Umarım yani bu konuşma tarzımız, ya şimdi Kütahyalı olmanın bir şivesi var yani. Arkadaşım sağ olsun beni eve attı şu anda. Ve şu bizim dükkanı çeksen ya. Şu da bizim dükkan. Dükkanla. Bakkal dükkanı. Bir garip nafsın çorbasını kaynatacak kadar bir bakkallık yapıyor. İnen mi galiba? Deme. Oğlum niye konuşmuyorsun? Dilin mi yok?